İlçe başkanlarım, değerli belediye başkanlarım, meclis üyelerim, teşkilatımızın değerli yöneticileri, kadın kollarımızın kadın kolları başkanlarım, basınımızın değerli temsilcileri, Niğdeli hemşerilerim, dava arkadaşlarım, Niğdeli hemşerilerim, davamızın yiğit neferleri, kusura bakmayın biraz heyecanlıyım, mazur görün. Ben bu toprakların bağrında, bağrında doğmuş, tozlu yollarında yürümüş, bu şehrin önünde, dününde, bugününde, Allah ömür verdiği sürece de yarınında da Türk milliyetçiliğini temsil noktasında bu kutlu davanın çilesine de, ızdırabına da gücenmeden şevkle ve heyecanla talip olmuş bir kardeşinizim. Sizlerle beni burada buluşturan Yüce Allah'a şükür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hepinizi en derin sevgi, saygı ve hürmetle anıyorum. Geleceklerini yaşadığı şehrin umutlarına bağlamış. Fakat İç Anadolu'nun ortasında hak ettiği kıymeti bulamamış olan Niğde'nin kıymetli evlatları, değerli dava arkadaşlarım. Burada Niğde'den, Niğde'nin kısaca siyasi geçmişine de değinmeden geçemeyeceğim. Bu itibarla Niğde'mizde de Anadolu'daki birçok şehirde olduğu gibi bundan otuz beş yıl önce Türk milliyetçiliği hak ettiği zirvedeydi. Milliyetçi Hareket bu bölgeden bin dokuz yüz seksen öncesi hem senatör hem de milletvekili çıkarmıştı. Ancak on iki Eylül askeri darbesinden sonra herkesin bu iş bitti dediği noktada gönüllerinde dava sevgisi hareketi yeniden ortaya çıkartmak aşkıyla bir elin parmakları kadar az beş altı arkadaşımız bizler bu memlekette önce Milliyetçi Muhafazakar Parti'yi, daha sonra da birçoğunuzun bildiği gibi Milliyetçi Çalışma Partisi'ni kurduk. O arkadaşlarımızdan şu anda içerimizde bulunan çok arkadaşımızı tanıyorum. bin dokuz yüz seksen sonrası Milliyetçi Çalışma Partisi'nin Niğde kurucu Merkez İlçe Başkanıyım.
Cennet mekan Başbuğumuz Alparslan Türkeş'le çalışma şerefine de nail olduk. Yani, yani geçmişinde büyük emekler sarf ederek ilmik ilmik işlediğimiz Milliyetçi Hareket'in fikir çalışmaları bin dokuz yüz doksan dokuzda meyvelerini vererek bize Niğde Belediye Başkanlığı'nı vermiştir, kazandırmıştır. Ama bugün maalesef bu güzel şehrimizde A K P gibi Türklüğü yok sayan, milliyetçiliği ayaklar altına alan, Türk milliyetçilerinin milli ve manevi duygularını hiçe sayan, istismar eden bir partinin iktidarına karşı karşıyayız. Bu sorumluluk kimindir? Biz neden aday olduk? Aklı selim dava arkadaşlarım bu konuda tekrar, ama özellikle söylüyorum, tekrar düşünmeye davet ediyorum. Ben Milliyetçi Hareketi siz değerli gönüldaşlarımın, gönüldaşlarımla birlikte Niğde'de iktidar yapmak, Milliyetçi Hareket Partisi'ni Niğde'de kalıcı iktidara taşımak için aday oldum. Eğer biz Cenab-ı Allah'ın izni inayetiyle belediye başkanlığını aldığımızda Milliyetçi Hareket'e oy veren, vermeyen diye hiçbir ayrım yapmadan bütün hemşerilerimi iktidar kervanına dahil edeceğiz. Niğde'mizde tek kişilik belediyecilik anlayışına son vererek kapılarımızı ve imkanlarımızı siz değerli hemşerilerimize açık tutarak bu şehri hep birlikte yöneteceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Günübirlik kısır çekişmelerle, uzak kırgınlıklarla, küskünlüklerle ortadan kaldıracağız. Ve Allah izniyle Niğde Belediye Başkanlığı'nı kazanarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni Niğde'de iktidar yapacağız. Siz değerli hemşerilerim ve partimin desteğiyle adaylığım sonucunda Milliyetçi Hareket'in şanlı bayrağını Niğde burçlarında dalgalandıracağımızdan zerre kadar şüphem yoktur. Kimsenin de şüphesi olmasın.
Ancak bu adaylık sürecinde partimizin tercihi bir başka arkadaşımızın lehine tezahür eder ise sahip olduğumuz birikim ve projelerimizle o arkadaşımızın yanında yer alarak Niğde'mizin üç hilal ile zafere ulaşması için gecemizi gündüzümüze katacağız. Sözünü de katacağımızın sözünü de buradan sizlerin huzurunda veriyorum. Biz içimizdeki millet sevgisi ve hizmet aşkıyla hareket ederken birlikte rahmet, ayrılıkta azap olduğu bilincindeyiz. Biz Niğde'mizin makus talihini değiştirmek için yola çıktık. Bu yolda bir olacak, iri olacak, diri olacağız. Ve Allah'ın izniyle Niğde'de belediye başkanlığını kazanacağımıza inanıyorum. Biz kazanırken Niğde'miz kazanacak. Biz kazanırken Niğdeli hemşerilerimiz kazanacak. Biz kazanırken milletimiz kazanacak. Çünkü biz hizmet için varız. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Bu duygu ve düşünceler ile hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum. Bu kutlu yolda Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ne mutlu.
Arkadaşlar, Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Milliyetçi iktidar gümbür gümbür geliyor. Sizlerle beraber olalım.